Türklerin ataları hakkında az bilinen bazı gerçekler. Türk erkeğinin saçı günümüzde erkek adamın saçı uzun mu olurmuş sözüyle anılsa da aslında atalarımızın saçları uzun ve ihtişamlıydı. Düşmanları, Türkleri at üstünde savrulan uzun saçlarından tanırdı. En yaygın saç şekli, saçların yandan kazıtılıp üst kısmının örülmesi şeklindeydi. Türk erkeğinin bıyığı ise o dönemde büyük bir anlam taşırdı. Hilal bıyık, yani dudaktan çeneye sarkan bıyık, sadece bir aksesuar değil, aynı zamanda erkeğin kimliğini yansıtan bir simgeydi. Hatta bıyığı en uzun olan kişi, kabile reisi olmak için daha avantajlı kabul edilirdi. Türk kadını ise diğer milletlerden farklı olarak cesur ve savaşçıydı. Ok atar, ata biner, kılıç kuşanırdı. Göktürkler döneminde Çinli beyler, Türk kadınlarının maharetlerini görünce hayret ederdi. Sert bir karaktere sahip olan Türk kadını, toplumda ikinci planda değil, aksine saygı duyulan bir konumdaydı. Türk'ün simgesi olan bozkurt, günümüzde siyasi bir sembol gibi algılansa da aslında Türklüğün köklü tarihini simgeleyen asil bir hayvandır. Gök kurt olarak da bilinir ve kutsallığı Türeyiş destanına dayanır. Son olarak, Türk bayramı Nevruz'dan bahsetmek istiyorum. Nevruz, baharın gelişini simgeler ve ateş yakma, demir dövme gibi ritüellerle kutlanır. Bu gelenek, Ergenekon destanında demir dağı eriterek özgürlüğe kavuşmayı simgeler. Türk kültürüne dair bu köklü ve anlamlı unsurları hatırlamak ve yaşatmak hepimizin görevidir.